Gelinliğin her tarafına iyice baktın mı? Aslında bu bizim aile geleneğimiz. Her zaman aynı gelinlikten iki tane yaptırırız. Tanrı korusun belki ters bir şey olur. Ya gelinliğe bir şey olursa yedek gelinlik bunun için. Çok işe yarar. Söyle bakalım. Sen kimsin? Hı? Anladım. Yoksa erkek arkadaşınla evlenmek istediğin çocuk bu mu? Adını bana söylemiştin. Ha evet, Rohit. Rohit değil mi?
Evet, yani hayır. Rohit o değil anne. Aslında özür dilerim. Söylesene, kimsin sen?
Benim adım Samir Lutra. Ben Karan Lutra'nın kuzeniyim.
Anladım. Merhaba Bay Lutra.
Merhaba.
Ben Neha. Lakshmi'yi tanıyorsunuz değil mi?
Anladım.
Kuzeniyim de.
Merhaba.
Ve ben de annesiyim.
Merhaba.
Sana da merhaba. Eğer konuşmanız bittiyse işimize bakabilir miyiz? Bildiğin gibi Lakshmi evleniyor. Hazırlıklar vaktinde bitmezse herkes bizim başımıza üşüşür. Lakshmi'nin annesi olmadığı için uğursuzluk oldu derler. Yengesi olarak hakkında konuşulsun istemem. Umarım aklın yoktur.
Ne?
Aslında söylemek istediği...
Sakıncası yoksa dedi. Ne demek istediğini anladım. Rahatsız ettiğim için üzgünüm. Görüşmek üzere.
Tamam.
Yine beni utandırdın.
Samir! Neredeydin sen? Deminden beri evin her tarafında seni arıyorum. Ne yapıyordun?
İçeride kriket oynuyordum.
Kriket mi?
Şüphelerini gidermeye gittim Şirişti. Yine gereksiz şüpheler. Şimdi Neha ile tanıştım.
Özür dilerim. Ne hakem söyler misin?
Neha Lakshmi'nin kuzeni. Onda da aynı gelinlik var. Ve yanlış bir şey yapmıyor. Rohit adında bir erkek arkadaşı var.
Dur dur dur, bir dakika, bir dakika. Gel buraya.
Ne oldu?
Bir erkek arkadaşım var dedin.
Evet.
O halde Lakshmi ile aynı gelinliği almasının ne anlamı olabilir Samir?
Çünkü Neha'nın annesi bunun bir gelenek olduğunu söyledi. Düğün sırasında gelinlikte bir sorun olursa ellerinde yedek bulundurmak istiyorlarmış.
Samir Lutra bizden şüpheleniyor olmalı. İyi de ne oldu da birdenbire bizden şüphelenmeye başladı anlamıyorum.
Ha? Biliyorum. Sebebini biliyorum.
Ne?
Samir'den önce buraya bir kız gelmişti. Samir'i tanıdığına kesinlikle eminim. O kız beni burada elimde gelinlikle gördü.
Ne?
Ona söylediği için Samir'in buraya geldiğine eminim. Teşekkür ederim. Sorunu hemen hallettin.
Hiçbir şeyi halletmedim aptal. Eminim o kız tekrar buraya gelecektir. Sen hiç böyle bir gelenek olduğunu duydun mu? Bu dünyada kim gelinine iki gelinlik alır?
Bir gelinlik kaç paradır? Hiçbir fikrin var mı Samir?
Zenginler iki tane gelinlik alabilir. Bu aile de zengin. Bu onlar için normal.
Ama
Şimdi kuruntuyu bırak da benimle gel.
Eminim peşimizi bırakmayacaklar. Ne olursa olsun Lutra ailesinden uzak durmalıyız. Planımızı öğrenirlerse bütün her şey biter.
Neden beni korkutuyorsun? Peki şimdi ne yapacağım?
Hiçbir şey yapmayacaksın. Sen burada kal. Ne yapılması gerekiyorsa ben yaparım.
İyi de ne yapacaksın? Bir an önce giymeme yardım etmelisin.
Bunu biliyorum seni aptal. Ama bundan daha önemli bir şey var. Etrafta dolaşan iki gelini gören olursa her şey mahvolur.
İşte bu yüzden Lakshmi'den bir an önce kurtulmalıyız. Sana o zaman yardım ederim.
Ama davetlilerin arasında oturuyor. Ondan nasıl kurtulacağını söyler misin?
Bir bahane uydurup onu odaya getiririm, merak etme. Sonra bir şeyle kafasına vurup onu bayıltırız, tamam mı? Anladın mı? Geriye gelin olarak sadece sen kalacaksın. Seni oraya kendi ellerimle götüreceğim. Rishi ile evleneceksin. Sonra...
Daha sonra Rishi sonsuza kadar benim olacak. Anne, sen gerçekten bir harikasın.
Lakshmi'yi buraya getireceğim. Sen hemen makyaj odasına git, tamam mı?
Ha, tamam.
Çabuk.
Evet, Rishi artık benim olacak.
Rishi oğlum, tören için peder seni çağırıyor. Hadi.
Oh, hadi vakit geldi.
Sonya, Ahana, Devika, hadi gelin. Düğün boyunca orada mı oturacaksınız?
Lakshmi, lütfen benimle gelir misin?
Nereye yenge?
Adın Lakshmi değil mi? Yani bir süreliğine onu ödünç alıyorum. Gel Lakshmi, hadi.
Lakshmi'yi nereye götürüyorsun? Rishi'ninkinden sonra Lakshmi için tören başlayacak. Buradan bir yere ayrılmamalı.
Evet, bu konuda çok haklısınız ama bizim bir aile geleneğimiz var. Çok önemli bir şey değil. Geline bir şeyler anlatmam gerekiyor. Sorunsuz bir evlilik hayatı için tavsiyeler. Çok uzun sürmez. 10 dakika içinde döneriz.
Bir saniye. Şimdiye kadar birçok düğüne gittim ve kızlarımın hepsi evli. Ama hiçbir yerde böyle bir geleneğe şahit olmadım.
Nasıl söylesem? Demek istediğim, bizim köyde bunu herkes bilir. Gelini hazırlarız. Yani gelin uğurlama.
Gelin uğurlama mı? <laughs> Ben hiç böyle bir şey duymadım.
Bu adeti yaparsak evliliğin sorunsuz bir şekilde süreceğine inanılıyor. İzninizle ben gelini alayım. Neyse, merak etmeyin. Hemen döneriz, tamam mı? Anlayacağınız bu gelenek ailemize nesillerden beri devam ediyor. Hadi hemen gidelim.
Peki tamam. Eğer bu aile geleneği ise kesinlikle yapın. Kendine iyi bak canım, çabuk dön.
Gidelim mi?
Fazla gecikme.
Hadi içeri gir. Nerede bu kız? Ondan makyaj odasında hazır olmasını istemiştim ama ortada yok. Kim bilir yine nereye kayboldu. Otur kızım.
Bunun için özel bir şey yapacak mıyız?
Ben de tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Benim bir fikrim var. Sen burada kal, ben hemen gidip ona bakayım. Yani bu geleneği gerçekleştirmek için ip alıp hemen geleceğim. Peder Bey bize bu konuda yardım eder, tamam mı? Sakın bir yere gitme.
Hey bekle, nereye? Burada ne işin var?
Ben ablama su getirdim.
Tamam, ben ona veririm.
Zahmet etme, ben götürürüm.
Nihayet aradı bu şimdi.
Al şunu, sana su getirdim.
Susadığımı nasıl anladın sen? İyi ki getirdin, boğazım kurumuştu.
Senin gibi biri olmayabilirim abla ama ben senin kız kardeşinim. Sabahtan beri hiçbir şey yemediğini de biliyorum ve hiçbir şey de içmedin. Artık kocanın evinde yaşayacaksın. Seninle ilgilenen kimse olmayacak. Senin yanında olmayacağım. Artık kendi başına yaşamayı öğren.
Ben sopamı istiyorum. Sopam kayboldu. Onu hemen istiyorum.
Şirişti nerede acaba? Nereye baktıysam onu bulamadım.
Sopamı istiyorum dedim. Sopamı istiyorum. Ben sopamı istiyorum.
Bir sorun mu var?
Sopamı istiyorum.
Çocuk neden ağlıyor?
Sopam kayboldu.
Lütfen söyler misin?
Onu hemen istiyorum.
Sopasını bir yere koymuş ama nerede hatırlamıyor.
Sopamı istiyorum. Sopamı istiyorum.
Karan Luthra ona bir kriket sopasını imzalamıştı.
Sopamı istiyorum.
Onun en çok sevdiği sopaydı.
Sopamı istiyorum.
Nasıl kaybetti bilmiyorum.
Sopamı istiyorum işte.
Oğlum, tamam.
Kayboldu.
Lütfen ağlama.
Sopamı istiyorum.
Sopanı bulacağız.
Hadi kalk artık, gidip onu arayalım.
Sopam. Sopam kayboldu. Sopam kayboldu.
Tamam canım. Tanrım, Şirişti nereye kayboldu?
Sopamı istiyorum.
Hiçbir yerde bulamadım.
Önemli değil. Sen merak etme. Evine geleceğim abla. <laughs> Gelip seninle ilgilenirim, tamam mı?
Ben kendim için endişelenmiyorum. Ben asıl sizin için endişeleniyorum.
Az önce sana artık kendin için yaşaman gerektiğini söyledim. Öyle değil mi ablacığım? Evet, ilk başlarda alışman kolay olmayacak. Bir yandan da bizim için endişelenme. Bani ile ben ilgilenirim, merak etme.
Peki seninle kim ilgilenecek Şalu?
O zaman benimle de sen ilgilenirsin. Nasılsa seni görmeye geleceğim. Yani ne zaman özlesem hemen yanına gelirim, tamam mı? Sonuçta aynı şehirde yaşıyoruz.
Elbette. Benim evim, ailem, evliliğim hiçbir şey ikinizden daha önemli değil. Benden uzaklaşmanıza asla izin vermeyeceğim.
Hayır, hayır, hayır. Üç kardeş arasında en kurnazı Şalu. Ya planımı bozmaya kalkarsa? Aman tanrım. Şuna bak. Sen yine ağlıyor musun? Ha? Hem sen buraya ona su vermeye mi yoksa onu ağlatmaya mı geldin? Aşağı inip misafirlerle ilgilen.
Aa, hayır, aşağı ablamla ineceğim.
Sen delirdin mi? Sabredemedin ve ablanın peşinden geldin. Herkes ne der? Gidip misafirlerle ilgilen. Daha sonra aşağıda buluşuruz. Ben hemen döneceğim. Tam ortadan kaybolacak zamanı buldun kızım.
Hey! Seni aptal kız, ortadan kaybolmanın sırası mıydı? Lakshmi'yi de getirdim. Nereye gittin?
Yürüyüşe çıktım anne. İşte bunu almaya gittim. Bunu Lakshmi'nin kafasına vurmak için kullanacağız. Ve tek bir darbede kendinden geçecek.
Aha, tamam da düğünde bu sopayı nereden buldun?
Kimin umurunda, biri getirmiş olmalı. Sen buldum ya, ona bak. Sert bir şekilde vuracağız.
Şşş! Sessiz olsana, hadi gidelim, yürü.
Tamam.
Affedersiniz.
Evet.
Bu sopa. Bu sopayla nereye gidiyorsunuz? Gözüm seni bir yerden ısırıyor. Daha önce tanıştık mı?
Aslında yüzüm bir top modelin yüzüne çok benziyor. Bu yüzden beni gördüğünüzü sanıyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır. Benim asıl demek istediğim bu değildi. Demek istediğim...
Durun bir dakika. Neden bize kim olduğumuzu soruyorsun? Sen kimsin?
Sen neden bu kadar kaba davranıyorsun ki? Bak, Karan Luthra'yı tanıyor musun? Şu ünlü kriket oyuncusu. Ben Karan Luthra'nın annesiyim. Ve sana kim olduğunu soruyorum çünkü bu sopanın sana ait olmadığını çok iyi biliyorum.
Sopanın bizim olmadığını nereden çıkardın?
Biraz önce davetlilerin arasında ağlayan bir çocuk gördüm. Annesine ne olduğunu sorduğum zaman oğlunun kriket sopasını kaybettiğini söyledi. Bu sopa yüzünden ağlıyordu. Aslında oğlum bu sopanın üzerine imzasını atmış. Bu sopanın o çocuk için bu kadar özel olmasının sebebi de bu. Bakın, gidip hemen sopayı o çocuğa geri vermem gerek. Şimdi lütfen o sopayı bana ver, götürüp çocuğa vereyim. Daha fazla üzülmesini istemiyorum.
Bakın ben...
Size söylediğim gibi onun daha fazla üzülmesini istemiyorum. Şimdi lütfen onu bana ver.
Hayır, siz durun. Gidip ben veririm.
Hayır canım, sen bırak, en iyisi ona benim vermem.
İnanamıyorum. Bir aksilik daha. Bekle, bir fikrim var. Git ve Lakshmi'nin makyaj odasında bekle. O sopayı alacağım. Hadi çabuk.
Neha, yengem nerede? İp almaya gideceğini söylemişti. Nerede biliyor musun?
Ben nereden bileyim?
Dönmesi neden bu kadar uzun sürmüş olabilir?
Hayır, böyle bir şey olmayacak Lakshmi. Sen burada otur. Yoksa stresten makyajın akacak. Buna gerek yok.
Neha, sana bir şey sormak istiyorum. Sen merak ettim de kadere inanıyor musun?
Evet. Neden?
Çünkü bizim hepimizin kaderi Tanrı'nın elinde. O yüzden bizim için planladığı hiçbir şeyde kötülük olmaz. Yaptığı her şey bizim iyiliğimiz içindir. Doğrusunu istersen köyümde evlenmem gerekiyordu. Daha sonra maalesef Balvinder karşıma çıktı. Ama Tanrı hayatıma Rishi'nin girmesini istedi. O kadar iyi ve dürüst biri ki.
Dur bir dakika. Bütün bunları bana niye anlatıyorsun?
Çünkü sana şunu söylemek istiyorum. Tanrı'nın senin için de iyi bir gelecek dilediğinden eminim.
Harika bir hayat arkadaşı bulacağından eminim.
Lakshmi lütfen. Bana bunları söylemek zorunda değilsin. Ne buna ihtiyacım var ne de senin bana bu şekilde acımana. Belki bilmiyorsunuzdur ama ben hayatımdan memnunum. Rishi ile evleniyorsun. Şu anda aşağıda seni bekliyor. Ailemden bir kız onunla evleniyor. Bundan daha güzel ne olabilir? Hı hı.
Gerçekten mi? Bunu duyduğuma çok sevindim. Gerçekten çok mutluyum çünkü sen de Tanrı'nın isteğini kabul ettin. İnan bana, senin de bir gün Rishi kadar iyi bir kocan olacak.
Sende çengelli iğne var mı? Tutturmak için.
Evet, dur bir dakika.
Ne oldu? Rishi'yi benden alabileceğini mi sanıyordun? Rishi benim olacak.
Çocuk sopasına tekrar kavuştuğuna çok sevinecek. Bundan eminim. Ah tanrım.
Çok özür dilerim. Gerçekten üzgünüm.
Hayır hayır, bu senin hatan değildi. Kağıt peçeteniz var mı?
Tamam, hemen getiriyorum.
Lütfen acele edin. Of. Hey! Yine nereden çıktı bu kadın? Sopayı nereye götürüyorsun? Affedersin.
Ha, bu nasıl oldu? Sen bunu nasıl yaptın? Onu öldürmedin değil mi? Bu kız neden böyle? Seninle ne yapacağım? Buraya gel. Ne oldu? Söyle, ne yaptın? Yoksa onu öldürdün mü?
Onu öldürürdüm, yemin ederim. Söyledikleri yüzünden ona çok kızdım ve dayanamadım. Hak etti. Rishi'yi benden almak istedi. Benim olanı almak istedi. Bunu hak ettin.
Hayır Samir, ben ikna olmadım. Neha ve annesinin iki gelinlik için öne sürdüğü bahane çok saçmaydı. Ona inanmadım.
Ama ben ikna oldum. Şirişti, yeter artık.
Nasıl ikna olduğunu bana söyler misin lütfen? Bekle. Raki teyze.
Çok teşekkür ederim.
Her şey yolunda mı? Sana bir şey getireyim mi?
Hayır, her şey yolunda ama bu... Neyse, boş ver şimdi bunu. O kız hakkında bir şey öğrendin mi? Lakshmi ile aynı gelinliği var demiştin değil mi?
Evet teyze, Samir konuyu araştırdı. Adı Neha. Lakshmi'nin kuzeniymiş teyze ve İki gelinlik olması ailelerinde bir gelenekmiş. Gelinliklerden birine bir şey olursa diğerini kullanıyorlarmış. Samir'e öyle demişler, hepsi bu.
Ülke bu durumdayken kim iki gelinlik almaya cesaret eder? Bu hiç mantıklı değil.
Kesinlikle. Ben de Samir'e bunu söyledim zaten. Dediğin gibi bu hiç mantıklı değil. Hem biliyor musun? Makyajını temizlemek için makyaj odasına gitmiştim. Sonra birden arkamda Neha'yı gördüm. Bir anda gelinliği elindeki çantaya sokuşturmaya başladı. Neden böyle bir şey yapsın ki? Onu saklamaya çalıştığı her halinden belliydi. Raki teyze, içimden bir his Lakshmi'ye kötü bir şey yapacağını söylüyor.
Lakshmi'ye mi dedi?
Evet.
Lakshmi'yi daha biraz önce gördüm. Yengesi onu bir yere götürüyordu.
Gerçekten mi?
Ve o kadının kızı Lakshmi'nin kuzeni oluyor, öyle mi?
Evet.
Seni bir yerden gözüm ısırıyor. Daha önce tanıştık mı? Evet, tabii ya, şimdi hatırladım.
Neyi Raki teyze?
Kriket sopasını çalan kız bana daha önce gördüğüm biri gibi gelmişti.
Sopa mı dedin?
Telefonda bir kızın resmini göstermiştin ya.
Evet.
İşte o kız Neha'ydı. Ve o kız daha sonra bir çocuğun sopasını çaldı. Sopayı ondan almaya gittiğim zaman annesi bir fırsatını bulup onu benim elimden aldı.
Bir dakika. İyi de o sopayı neden senden çalmak istesinler ki?
Ben de bunu merak ediyorum zaten. Niye sopaya ihtiyaçları olsun ki? Üstelik bir düğünde kim neden bir sopaya ihtiyaç duyar? Onunla birinin kafasına vurmak için mi?
Çabuk söyle, onu gerçekten öldürdün mü?
Hayır, onu öldürmedim. İşte orada. O vazoyla kafasına vurdum. Onu öldürecek kadar sert değildi. O kanın kafasına bir şey olmamıştır. O kadar kolay ölmez.
Tanrı'ya şükür. Tanrım.
Raki teyze, tabii ya. Birinin kafasına sopayla sert bir şekilde vurursan onu bayıltabilirsin. Başka neden sopayı alsınlar ki? Bir şeyler yapmak zorundayız.
Ne yani? Sence o sopayla birinin kafasına vurmayı mı planlıyorlar? Öyle mi yani?
Aman tanrım Raki teyze. Evet olabilir. Umarım öyle bir şey planlamıyorlardır. Ne yapacağız şimdi?
Ne?
Evet şu kız Lakshmi'nin kuzeni Neha hani. Sanırım o Rishi ile evlenmeye çalışıyor teyze. Ona engel olmak zorundayız. Demek istediğim sanırım haklıydım. Raki teyze hemen Lakshmi'nin odasına gidip iyi mi bir bakalım.
Tamam.
Hadi çabuk ol.
Hemen ne yapacağımıza karar verip onu bir yere saklamalıyız. Nereye? Nereye saklasak? Hemen saklamalıyız. Aslında... Evet, bana yardım et. Onu yatağın altına saklayalım. Daha ne bekliyorsun? Hadi acele et. Sonra da gelinliği giyersin. Sen... Hey, ne oldu?
Çok ağır, yerinden kaldıramıyorum ki.
Dur, sana yardım edeyim. Hadi, bütün gücünle it. Ah!
Raki teyze biliyor musun? Ne zaman bir şeyler ters gitse aklıma hemen Apas geliyor bu durumlarda. Beni anlıyor musun?
Abbas mı? O da kim?
Hey, yoksa Apas'ı bilmiyor musun?
Ben sadece İngilizce filmleri izliyorum. Hint oyuncular hakkında çok fazla bir fikrim yok.
Ben bir oyuncudan bahsetmiyorum teyze. Yani Apas, teyze Apas aslında ön sezi, ön sezi.
Söylesene, o kim?
Bir şeyler ters gitmeye başlarken hissettiğin olumsuz duyguya ön sezi deniyor.
Neden ön sezi olduğunu söylemedin? Bu olacakları hissetmektir. Ve bazı insanların ön sezileri hep doğru çıkar.
Raki teyze, Lakshmi'yi odada gördüğünü söylemiştin.
Bu harika bir şey.
Hadi gidelim bir an önce.
Hayır, bunu söyleyen sensin.
Evet doğru söylüyorsun. Hemen onu bulmamız gerek.
Hiçbir şey söylemedim ben.
Üzgünüm, hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.